Kanka ben 6. sınıfa giderken son ders nöbetçi öğrenci sınıf defterini toplamaya geldi. O gün de nöbetçi öğrenci bir kızdı. Sınıfa girdiği anda ben o kıza aşık oldum. İlk görüşte aşka inanmazdım ama o kızı gördükten sonra bütün düşüncelerim değişti. O kızı çok seviyordum. Bir türlü cesaretimi toplayıp o kızın yanındayken onu sevdiğimi söyleyemiyordum. Her neyse aradan bir, bir buçuk yıl geçti. Bütün cesaretimi toplayıp kızın yanına gittim. Onu sevdiğimi, ona aşık olduğumu söyledim. Kız bizden olmaz falan dedi. Ben o an çok üzüldüm. Ama kızı öyle bir seviyorum ki, öyle aşığım ki vazgeçemedim kızdan. Neyse biz bir gün Facebook'tan yazışıyoruz. Kız sürekli mesajıma görüldü atıyor. Sürekli görüldü oluyor. Ben de dedim ki herhalde uyuya kalmıştır. Ertesi gün okula gittim. Dersteyken kapı çaldı. Bir adam girdi içeriye. Kızın ismini vermeyeyim. Ben kızın babasıyım dedi. Yarı alabilir miyim dedi hocaya. Hoca bırakmadı. Adam rehber hocasının yanına gitti. Rehber hocası da beni çağırdı. Rehber hocasının odasına bir girdim. Kız, kızın babası öğretmen karşımda bekliyor. Ben de girdim oturdum. Neyse kızın babası sürekli kızımdan uzak dur falan diyordu. Ben de hiçbir şey diyemiyordum. En son rehber hocası kızın babasını çıkardı dışarıya. Sizin yaşınız daha ufak. Aşk sevgi size göre değil dedi. Bana da kızı aklından çıkart dedi. Ben de o an Reper hocasına dedim ki hocam ben aklımdan çıkartsam kalbimden nasıl çıkartacağım dedim. Reper hocası döndü kıza dedi ki sen diyarı seviyor musun? Kız ilk başta bana baktı. Hayır sevmiyorum dedi. O an gözlerinden yaşlar geldi. Neyse öyle böyle zaman geçti. 8. sınıfın sonlarına geldik. Tabii 8. sınıfın sonlarına kadar da karşılıksız sevdim. 1. sınıftan beri aynı sınıfta olduğum çocuk, kardeşim, en yakın arkadaşım olan çocuk geldi benim yanıma. Bana dedi ki ben seni sevdiğin kız kızla sevgili oldum. Ben bütün bunlara rağmen kızı sevmeye devam ettim. İşte aşk da böyle bir şey. İhanet edilse bile hala sevebiliyorsun. Aşktan yana gülmedim, kara baktım, ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sormedi.